Şurada iki dakika durabilir miyiz? Ben hemen geliyorum. Merhaba. Ben şu afişi alacaktım ama. Evet. Ne kadar?
Yirmi.
Yalnız çok buruşmazsa.
Tabii.
Dicle?
Fotoğrafları getirdim.
Heh. Bakayım. Hmm. Bayağı güzel çıkmış.
Fotoğrafçı acayip yetenekliymiş. Senle Beren de şahanesiniz. Bir de sana...
Barış, sen de gel. Aa, Dicle?
Burada mıydın?
Evet, öyle bir uğradım. Ne oldu?
Dicle dergi fotoğraflarını getirmiş, baksana.
Buradan sana uğrayacaktım ben. Madem karşılaştık. Alırsın bir tanesini.
İnanılmaz olmuş. Barış, biz resmen yılın en güzel çifti olduk.
<laughs> Beren uçtu.
Taksi bekliyor, ben gideyim.
Yok yok gitme gitme. Sana bir şey göstermem lazım.
Nereye?
Beren bana ne almış baksana. Nasıl?
Çekimde Marlon Brando'yu çok sevdiğini söylemişti ya. Ev hediyesi.
Kızım sen hiç göstermiyorsun ama bayağı incesin ha.
Niye? Ben kaba biri gibi mi görünüyorum?
Çok güzel. Artık burası boş ev değil. Senin evin olmuş. Görüşürüz ben.
Sen demin bir şey diyordun.
Ha, önemli değil. Unuttum bile. Sizi rahatsız etmeyeyim.
Tamam. Görüşürüz asistan kız.
Bunu buraya bırakıyorum.
O zaman Marlon'la bizim fotoğrafımızı yan yana asalım.
Yok. Daha ustanın yanında olacak kadar büyümedik. Bir şey içer misin?
Yani kahve?
Kimsin sen bu saatte? Geldim. Asistan kız.
Barış, seni uyandırdığım için çok özür dilerim. Feris Hanım kahve istedi de bizde kahve makinesi yok. Daha kahveciler de açılmadı. Acaba senin makineni beş dakika kullansam bana kızar mısın?
Kızmam.
Teşekkür ederim. İstanbul'da senden başka gidecek kimsem yoktu. Kahve nerede? Kahve? Kahve nerede?
Ee, burada.
Teşekkür ederim. Sen gidip uyuyabilirsin. Ben kapıyı çekip çıkarım.
Şu an olanlar gerçek mi yoksa sen sabahın köründe benim evime kahve yapmaya mı geldin?
Maalesef gerçek. Feris Hanım ormana çağırdı. Kahve istedi işte dediğim gibi. Termos. Termosu unuttum. Termosu getirmedim. Teşekkür ederim. Aceleyle çıkarken saçlarımı taramayı unutmuşum.
Hmm, gayet iyi görünüyorsun. Ama bir saçlarını taramak istersen banyo şurada. Ben kapağını kapatırım.
Teşekkür ederim. Süt şeker koyma ama, tamam mı? Burası mıydı?
İki dakika bekleseydin ben üstümü değiştirip bırakırdım seni.
Ay yok, Feris Hanım sonra görüp en gözde yıldızını rahatsız ettim diye canımı okurdu. Neyse gerek yok. Taksi bekliyor zaten.
Ha, Feris'e söylemem.
Çok teşekkür ederim Barış. Sağ ol. Görüşürüz. Geldim.
Ne oldu Barış?
Sen Reşit Paşa'da oturuyordun değil mi? Çok yakınım, konum atsana.
Atayım da...
Bekliyorum.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Bilmiyorum. Onu sen söyleyeceksin. Kapıda konuşulmayacak kadar uzun.
Özür dilerim, girsene. Gir. Hadi çıkarır mısın?
Evin tatlıymış.
Beğendin mi? O Japon lambaları takacaktık ama zaman bulamadık. Hem Meral'le benim boyum da malum.
Hmm.
Ee, çay ya da Türk kahvesi yapabilirim sana. Ya da açsan dolapta taze fasulye var, ısıtabilirim.
Hiçbir şey yapma. Şunu oku, bana fikirlerini söyle.
Hmm.
Beren'le bana teklif edilen film.
Ha.
Feris, berbat. Böyle bir işle sinemaya girmeyin diyor.
Feris Hanım öyle dediyse öyledir. İnanılmaz bir senaryo gözü vardır.
Evet, ama bir de para meselesi var. Bu işi kabul edersem çok para kazanacağım.
Çok.
Çok.
Abim önce paranı kazan, sonra ince düşünürsün diyor. Haklı.
Hı hı.
Beren, sektörde adımızı pekiştirmemiz lazım. Yoksa kaybolup gideriz diyor. O da haklı.
Peki sen ne düşünüyorsun?
Ben artık doğru düşünemiyorum asistan kız. Eskisi gibi parasız kalmaktan korkuyorum.
Hı.
Sektörde kaybolup gitmekten korkuyorum. Dandik filmlerde oynayan vasat bir oyuncu olmaktan korkuyorum. Bu kadar korkan insan doğru düşünemez.
Aslında bu tereddütlerini Feris Hanım anlatsan sana çok güzel bir çözüm bulabilir ha.
Feris parasız kalmanın korkusunu anlayamaz. Bu yüzden sana geldim. Şimdi bu korkuları al, avucunda tut. Onlarla beraber oku, tamam mı?
Hı hı.
Bak, Aydın. Türkiye'nin en büyük, en yakışıklı jönünün abisi.
Abi ya.
Ee, nasıl Celal abi? Güzel mekan değil mi?
Vallahi onu misafirlere sormak lazım.
Ben bayıldım.
Canımsın canım. Ee, İhsan abi. İhsan abi bu V I P masa burası abi. Haberin olsun.
Mesele hiçbir şey eksik olmasın, tamam mı? Her şeyle ilgilenin, tamam hadi.
Ya herkes televizyonda göründüğünden daha güzel ya. Değil mi?
Sana beni Celal'in yanına oturtmalarını engelle demiştim.
Feris Hanım buraya oturacak dedi. Israrla ne yapabilirdim?
Hoş geldiniz.
İhsan, bak bu Celal abimiz. Bu gece onu memnun edersen bütün dizi yemeklerini burada yapacak. Sektörün kralı o, kralı.
Sağ ol.
Abim benim be.
Sağ ol, sağ ol.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Abi, ben
Abinin tanıdığı bir yer mi?
Öyleymiş.
Bu sektörde kanalmış, yapımcıymış kimsenin bir gücü yok yani. Bir tek menajerlerin var. Aha bunun.
<laughs> Yok canım.
E öyle tabii. Bunlar oyuncunun kafasına iki tilki sokuyor. Ondan sonra biz kendimizi yırtsak oynatamıyoruz. Yalan mı verene? E Barış sen söyle, yalan mı?
Ne diyeyim, haklısınız.
Seni çakal.
<laughs>
Diğer başrol oyuncumu da kaptın. Kaderimi elimde tutuyorsun artık.
Çok hoşsunuz Celal Bey.
Ya Feris, sigara böreği yedin mi?
Ee, ben yok yok ben çok aç değilim.
Bak sarma da var, dur.
Ay.
Çok güzel bak.
Ay ben çok aç değilim vallahi.
Aa lütfen. Hayır hayır lütfen.
<laughs>
Olmaz olmaz. Al. Ölümü gör bak almazsan.
Tamam tamam öyle yapmayalım.
Al.
Tamam ben ben buradan alayım. <laughs> Sağ ol.
Ben oyuncumu da menajerimi de ellerimle beslerim bakın. Al bakalım sen de. Al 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 al. Ha. Nereden bulacağınız benim gibi yapımcıyı ya? <laughs> Hadi afiyet olsun.
Feris'ciğim, mutluluğun gözlerinden okunuyor.
Hmm. Bir daha milyonlar dökse bu adamla çalışmayacağım. Asla, asla. Ha Barış, bu arada artık yavaş yavaş bir cevap vermemiz gerek filme.
Ben kararımı verdim Feris. Kabul etmeyeceğim.
Doğru karar vereceğini biliyordum.
O iş ne zaman karşımıza geliyor?
yirmi yedisinde.
Ben fragmana baktım tırt.
Öyle demeyelim mesela.
Beni dışlamayın ama.
Aa, dışlamak ne demek Berencim? Ha, Barış sadece filmi kabul etmeyeceğini söylüyordu.
Çift değil mi? Bizim en büyük silahımız o.
Yani e, sizin ikinizin konuşup karar verdiğinizi düşünmüştüm.
Yo, şimdi duydum.
Boş ver kızım ya. Bize daha bir sürü film teklifi gelir. Değil mi Feris?
Aynen, aynen.
Yalnız ben daha kararımı vermedim.
Ee, film size çift olarak teklif edilmişti. Yani biriniz reddederse diğeriniz de...
Yani Barış ikimiz adına karar vermiş oldu. Çok iyi ya.
Beren. Berencim, biz seninle buluşup yarın bir yemek yiyelim mi? Ha?
Bakarız.
Sen bana programını söyle, ben sana uyarım. Beren, ben oyuncularımın mutsuz olmasından nefret ederim.
Evet.
Meral'le tanışmadın değil mi, ev arkadaşım?
Aa merhaba. Ne haber?
İyi. İlk defa böyle bir yemeğe geliyorum. Bayağı eğlenceliymiş.
Ha, öyle mi?
İşte.
Daha eğlence yeni başlıyor.
Siz çıkmadınız mı daha?
Ay yok, yani trafiğe kalırsam diziyi kaçırırım diye korktum.
Buradan izleyeceğiz Çınar Bey.
Bana niye söylemiyorsun İblis? Ben de oyuncumun dizisini izlemek için koşturuyorum. İyi o zaman gelin hadi benim odada izleyelim.
Hadi.
Jülide pide.
Olur.
Tamam. Emrah pide söyle. Kuşbaşı kaşarlı söyle.
Kuşbaşı kaşar tamam.
Beren bozulma ya.
Barış, aynısını ben sana yapsam bozulmaz mıydı?
İyi de içime sinmeyen bir filmde sırf seni kırmamak için oynayamam ki. Ayrıca gerçekten senaryoyu ciddi ciddi okudum, didik didik ettim. Yani düşün.
Ben... Beren telefonunu unutmuşsun.
Hatta bak Dicle'nin evine gittim akşam. Onu darladım mı, oynasam mı, oynamasam mı diye. Değil mi?
Gece Dicle'ye mi gittin?
Evet, film hakkında konuşmak için.
Niye bana gelmedin? Ver.
Keşke bu kadar erken gitmeseydim Beren.
Nasılsa burada eksikliğimi hissedecek kimse yok değil mi?
Olur mu öyle şey? Çok kızdı.
Bana kızdı o, sana değil. Boş ver. Böyle bir şey için berbat etme geceni. Nasıl? Eğleniyor musun?
<laughs> Hem de nasıl? <laughs>
Yüzünden belli oluyor biliyor musun? Böyle sanki içinde bir lamba yanıyormuş gibi parlıyorsun.
Lamba. <laughs>
Neyse ben abimi yalnız bırak.
Aha. Bekle.
Ne oldu, uçuyorsun?
Meral, Barış bu sefer gel gitti davranmadı Meral. Yemeğin başından beri benimle nasıl ilgilendi sen de gördün değil mi? Ya ben kendi kendimi gaza getirmiyorum değil mi Meral?
Yok canım.
Feride Hanım gözüne ışık tutulunca seni görmezler demişti. Ya ben Barış için sadece karanlıkta görünen bir kız olmak istemiyorum.
Bu kadar düşünme, biraz akışına bırak.
Akışına bırakmak baba sevgisine doymuş kızların ayrıcalığıdır. Babama sadece bir kez gelme dedim. Ve bir daha hiç gelmedi. O gün o kafeden çıktıktan sonra gelip ısrar etmesini bekledim. Gelmedi. Barış gelir mi? Bu çok önemli Meral. Çok önemli.
Konuk oyuncu diye yazarlar mı?
Beklentiyi o kadar yüksek tutmayalım Emrah'cığım. Daha o seviyede değiliz.
Aman nerede yazarlarsa yazsınlar. Yani isterse arka jenerik olsun. Yani sonuçta insanlar oyunumdan etkilenirlerse sorup öğrenirler değil mi? <laughs> Ya teyzem mesaj atmış. Kızımızı izlemek için hazırız deyip bunu göndermiş.
Ee.
Ya.
Ya amcam da yazmış şimdi. Televizyonun başında beni bekliyorlarmış. Canlarım benim.
Hmm. İlk başta ailelerde böyle bir heyecan oluşur. Ama o sonra zamanla azalır. Tadını çıkartır.
Özet bitti, başlıyor.
Aman aman. <laughs> Ay, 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 ay. Yeter yeter, ben gidiyorum.
Feris kalkıyor musun? Hiç konuşamadık. E, erken daha.
Benim çok erken kalkmam lazım da.
Feris, kanala getirir misin Çağatay'ı? Bak çok bozuluyoruz.
Ay, Çağatay'ı istiyorsanız çok bomba bir projeyle gelmeniz lazım. <laughs> Alınmaca yok. <laughs> İyi akşamlar.
Meral. Meral hadi.
Bana ne zaman söyleyecektin bro?
Abi darlama beni ya. Unutmuşum, ne var?
Ayağına gelen altın fırsatı tepiyorsun. Bir de unutuyorsun ha. O filmden gelecek parayla altın alırdık oğlum. Altın.
Sen burada kal. Barış'ın bu yemekten arızasız ayrıldığından emin olmak istiyorum. Çok fazla içmeyin ha. Dicle sen eğlencede değil mesaide sayılırsın.
Tamam Feris Hanım, ben de.
Tuhaf bir tatlılığı var lan.
Dedim sana. Şuraya hayırlı olsun demeyi unuttum. Acaba onun sahnelerini erkenden yüklemişler midir? Of. Dur hemen yazayım.